Oğlum mandıra filozofu her şeyden şikayetçisin ha.
Gider.
Yani gitmesin işte, ben onu diyeyim.
Oğlum senin sesini kapatmam lazım o zaman. Niye gitmesin ki? Duysun millet sesini. Esah etkileyici böyle bir sesin var, böyle çok ateşleyici, böyle bir hırlayıcı böyle.
<laughs> Ulan Allah'ım.
<laughs>
Şaka lan şaka. Gül diye.
Ramiz Karaeski emaneti olan bu şehri Pochinki'yi geri almaya geri geldi.
Çünkü geri almaya geri geldi.
Ne?
Biz de kafamız da güzel, nasıl güzel?
O nasıl bir cümle oldu lan?
Geri almaya geri geldi.
Aha.
Baba gidiyoruz ki.
Oğlum var ya felaket oluyor lan bu M200'ü.
Oyun dondu ki.
Aha. Çatışma ki.
Kafa atıyorum ki.
Sıkıyoruz ki. Gördüm seni Pikachu. Lan kaçma yere. Yukarıda yukarıda. Lan bunu ne zaman bayılttın sen? Ben de yarım saatten beri buna bağlısıyım. <laughs>
Bizden hızlısı.
Eylül.
Ses. Babam olsun ki.
Karı mı lan o? Eylül'ü vurduk oğlum. <laughs> Baba 4XK, AKK,
Yani baba bu el Uzi.
M4K, M4K. Abi önümde duramaz ki kimse ki.
<laughs>
Şurada dikey mi gördüm ben? Bir saniye. Lan önüme niye geçtin?
Lan oğlum bir şey diye mi? Onların yediği mermiyi daha şu dünya tarihinde kimse yememiştir. Baba basıyoruz ki.
Aa sen cam mı bahsedin? Ben de seni bekleyeyim. Lan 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 ben almadım.
Ben almadım beni.
<laughs>
Keşke ama diğer evdeler. Bebeğim gibi.
Dışarıda da adam var lan. Lan oğlum ne gezdin orada ya? Bu tarafta, bu tarafta, benim tarafta. Bana bak, bana bak.
Ya sen nasıl bir kralsın ya? Ya sen nasıl bir kralsın ya?
Baba ölüyordum kes.
Ya.
Ha çabuk çabuk.
Gidiler gidiler gidiler, bekle. Lan push nereye kaçın ya? Nereye gitti lan o?
Nereye git? Evet arkadaşlar.
Arkadaşı arkadaşı.
Bizi çağırıyor. Baba bittik ya.
Rotasız kobra. <laughs> Bir şeyler yaşa. Aha. Adam var.
Çabuk geçelim. Benimle oyna.
İçeri girdim.
Helal. Bir saniye. Nerede bu? Benimle oynasana şimdi. Bu pusmuştur. Bitirir hemen.
Gel gel. Helal.
Şu evde adamlar var.
Free.
Aynen.
Allah'ım beni kör et.
Can lan bir kere body vurduydum.
Orada daha adam var. Rush attack.
Bak. Bir ay oldu ama. Efsane, efsane.
Kestane ne alaka lan?
Ben ne bileyim, Keloğlan'a bakmadı hiç.
Ha.
Filmde. Ben de uçururum diye neydi her şeyi.
Biz de kafamızda güzel, nasıl güzel?
Lap lup labalalolup <laughs> öyle şey değil.
<laughs>
Makarina, makarina. <laughs> Ben nereye ne film ya. Ha, tecrübe bekliyorum.
Aa lan.
Bin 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 bin.
Lan kaçayım onlar.
Tecrübe.
Furya gittiler yavrum. Lan arkadaş.
Ha?
Sikmeseler bari.
Ben arkamızda abi ya. AVM ile indi.
Ben göremedim. Nerede?
Tepeye tekledim ben şuralara.
Ne oldu oğlum, bu sağlam suyu ya. Ama baba yatıyor yatıyor orada yatıyor.
Nerede?
Sol tarafta.
Helal ki.
O zeki olsa ne yazar?
Seyirciler.
Depedeki. Oy.
AVM şu.
Allah Allah. Ya abi sen bu işi yapın ya. Kaç leş var lan?
Baba yapıyor.
Oo 18. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. 18 kill'li güzel bir video oldu. Win de aldık. İbo Reis evet şovunu yapıyor bak şu anda. AVM ile efsane vuruşlar yaptı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorsunuz. Bay bay.